Yere düştü.
Ha? Şerbet.
Şimdi bu yağ ne için?
Birazdan göreceğiz.
Ama söyleyin ne için ya olduğunu söyleyin.
Öyle.
Yaparken göreceğiz.
Ya künefeye koymak için işte.
Üstüne mi altına mı? Ha, dur künefenin dizilişini çekeyim. Evde Hatay künefesi yapılışı dedik şimdi. Buradan keseyim gayrı değil mi? Kestim.
Ya kes. Kiloya
Çok güzelmiş tertler. Büyük o zaman.
3 şeker.
O 43 olan herhalde. 42.
Yok.
3 bardak şeker.
3 bardak şeker, 4 bardak su.
Yok. Benim ayağım korkusu var mı?
Hı.
Yok işte o yüzden büyük geliyor.
Ama iyi yani.
Babamın sadece parmak uçları girdi. <laughs>
İyi oluyor yani.
Baban olmadı mı?
Güzel ha, babam olmaz.
Niye kaç geliyor?
5.
45, 45 yok herhalde orada.
Yok
Yok.
3 bardak şekere 4 bardak su koyduk.
herhalde. 5 o yüzden ben 44 koydum da.
Bir tepsi için hazırlanan şerbet bu.
Hı hı. Yarım.
Bir kenara.
Ha, şimdi ne işlemi yapıyoruz?
Yağ koyduk, ısıtıyor.
Ha, yağla harmanlanıyor böyle. Ne kadar sürecek bu?
Isındı mı tamam.
Aslında tamam. Hayır, yorumlar yazıyorlar. Anlatmıyorsunuz neye ne koyduğunuz bilmem ne. En iyisi diyorum detaylı çekeyim artık.
Şimdi seni çeksek arkadan daha çok izlenir yani.
Ha.
<laughs> Vurmaları.
Arkamda sırtımda trompet çalıyorlar, haberi yok.
Bir YouTuber'ın.
Çileci.
Esas böyle o mesela ya Muhsin olacak ya Ömer. Onlar böyle döndürüyorlar. Bir taraf düştü mü böyle kaldırıyor havaya atıyorlar dönüyor ya.
Onu düşürenler daha çok izleniyor.
Hı. <laughs>
Daha komik herif.
Rezil rüsva oluyor diye düşünün.
Fatma diyor haydi Musti diyor Musti'ye
Tamam mı şimdi bu?
Tamam.
İyi. Tepsiye mi yağ süreceksin?
tepsiye.
He.
Hı. Bu şimdi yarım kilo değil mi?
He yarım.
Ha, bunun şerbeti 3 bardak şeker, 4 bardak da su olacak.
He. He.
Yarım kilo kadayıfı. Hı. Tamam.
Tabii kıyılmış, kıyılmış olacak böyle.
Kadayıflı. Normal kadayıf değil, tel kadayıf değil. Kıyılmış kadayıf.
Tamam. Kıyılmış kadayıf. Ha.
He.
Bu ayrı mı satılıyor?
Yok adam alıyor kıyıyor. Şey makinesi var orada yapmışlar Hatay'da. Makineye atıyor kıyıyor bu vaziyete getiriyor.
Hmm.
Şey gibi yani et gibi makinesi var. Kıyma makinesi.
Ya, yani kadayıfın kıyma makinesi o da.
Çekiyor da çekiyor.
He.
Ne bileyim annem margarin yapıyor.
Vay be, nihayet orijinal bir künefe yiyeceğiz. <laughs> Adam Ankara'da yazmış tabelaya Hatay künefesi diye. Nerelisin kardeş? Diyarbakırlıyım.
<laughs>
Ha şu peyniri mi?
Evet, bol yağ.
O peynir.
Bol yağ sürüyor.
Hmm. Ya bunun peynirin mayalanması şeyi falan bir Hmm.
Tuzsuz peynir. Tuzsuz peynir bu. Yani öyle hazırlandı da.
Anladım.
Tuzsuz peynir. Tuz yok yani bu peynirde.
Kendine has peynir yani.
Evet. Bu künefeyi satan zaten şeyini satan kadayıfı peynirle beraber satıyor.
Peyniri.
Yani
Ha kadayıf şey künefeli kadayıf alacağın zaman peynirini de yanında alacaksın yani.
yanında orada beraber satıyorlar.
İyiymiş işte canım.
Yani sen diyorsun ne kadar gider diyorsun.
Öyle anlatıyor, tam biliyorum.
Yani 1 kilo yapacağım. O sana söylüyor bu kadar verir, koyarsın diyor.
He. Bayağı meşakkatleşmiş yenge. Şimdi deyince ben de 5 dakikaya hazır olacak sandım. <laughs>
Bir 5 dakikada ne var?
Sana 5 dakika. Gölesiz olana kadar kurbanın gözü patlarmış. <laughs>
O ocağı ben doğalgaza geçirdim ya. Yani.
Çırağın yok muydu yanında?
Ya çırak var da
Anahtar vermedi mi?
anahtarı ben gittim aldım ya. Yok da anahtar.
Yardımlaşmadı mı?
Yardımlaştık tabii ki, o şeyler hangisine gelecek? Ben çözdüm bir kere.
<laughs>
50 lira.
Ne 60 milyon aldı babadan?
Allah Allah, 50 mi?
Tabii. 50 miydi 60 miydi baba?
Belli aldı.
50 alıyor.
50 mi?
Asıl şeyler not alsak keşke tarif şeyini de altına açıklama bölümüne yazardım.
Ben sana yazarım baba.
Tamam.
Ben öğrendim azıcık.
Öğren tabii.
Ben de öğrenmeye çalışıyorum.
Sonra sonra.
Ha, biriniz öğreniyorsunuz, biriniz de öğrenmeye çalışıyorsunuz. Birinci sınıf, ikinci sınıf gibi. <laughs>
Tabii. Bir kaynanasından öğrenecek yapacak. Mesleğini alacak.
Altını biraz daha kalın yapıyor.
Sen kaynanandan niye öğrenmedin ebeliği?
İkinci katı biraz daha ince yapıyor.
Öğrenmedim kaynanamdan, ne bileyim ben.
Ebeliği öğrenecektin, boğaz çekmeyi öğrenecektin. Mesela bizim boğaz, bademciklerimiz şişerdi.
Evet.
Anam onu üfeler, eliyle de basardı iki taraftan. Ondan sonra şöyle bir yağıyla böyle bir kaldırırdı. İyice patlatırdı ikisini de. Ondan sonra canavar gibi olurdu.
Tamam, bir daha olmazdı.
Olmazdı. Bizim boğazlarımız hep alışkın.
Omuz ağrılarına falan da bir şey yapıyor muydu?
Omuza bir şey yapmıyordu da yalnız boğaza bir de ebelik.
Çocuğu olmayanlara çocuk yapıyordu.
Sipariş usulü mü yapıyor? <laughs>
Bir bak kadın
Şunu biriniz açın açın.
elbiselik, anama elbise getiriyor. Hamile kalmış kadın. 10 seneden beri çocuğu olmuyormuş. Anamın bir ceresi var. Karnına vuruyordu kadının. <laughs> Geliyordu.
Hı. Aptalın bir hava daha belledik. Ağam dediği gibi bir hava daha belledik bakalım. Ha, bu da meşhur peyniri. He.
He, peynirler. O da analığından öğrenmiş o işleri.
E şimdi bunların ocağı özel oluyor herhalde benim bildiğim kadarıyla. O şeyin üstünde pişer mi böyle?
Yok işi.
Allah Allah.
Asıl zaten şey orada.
Hmm.
Oğlum bıçak verelim şunu kesin.
Asistan anca bu adaşı burada oturuyor ya.
Peynirin tadına baksana da bir şey suretini ama ver peynirin
Sen de asistan ya.
Yani
tadına baksın bir de.
Hayır.
aşçı ama.
Yok ha yok. Yenge sen işini düzenini bozma dur.
Tadına bak.
Bozmayalım.
Tadına bak yani tuzsuz.
Ne?
Abi.
Teşekkür ettim. Dönün bakayım. Bir parça bak.
Yemem.
Niye?
Ya şey olarak anla diye diyorum bir şey
Zehirden.
Ya
olarak.
<laughs>
tadına bak yani
<laughs>
Yemem diyor ya.
şeysiz olduğunu.
Tatsız susuz bir şeydir.
Yo, çok güzel tadı var.
Ya normal da tuzu yok yani.
Ya
O anamın yaptığı gibi.
halan yaptığı işte ayrandan yaptığı peynir.
Yani onun gibi o tuz koymuyor ona.
Bayramdan sonra Berat'ı çağırayım da çiğ köfte görsün.
Buna. Aynı peynir.
Onları da koymuyorlar.
Aynen.
Sonradan şey koyup yiyorsun.
Onu da çekersin ama daha bir
Bu da öyle. Buna koymuyor.
Berat'ı diyorum çocuk hiç kendime bakmıyor diye.
Öyle satıyor.
Bu daha çok halan ayrandan yaptığı peynir vardı ya ona benziyor.
Peki bu niye bozulmuyor? Tuz yok. Öbürleri normalde bozulur.
Ha,
Aynı peynir aynı.
Aynı peynir de niye tuz yok bunda? Bozulmuyor yani.
Nasıl peynir?
Sen onların yaptığına benziyor.
buzlukta olduğundan bozuluyor.
Buzlukta o yüzden. Yoksa aynı peynir.
Biraz da kaşara benziyor rengi.
andırıyor. Tamam ben bugün işi buldum. Saat 1'e 2'ye kadar da montajda sürer.
Sen bizim köye gitseydin, biberli ekmek, köfteler, möfteler yapsaydın bir sürü şeyin olurdu.
Hı.
He, gelseydin hep beraber giderdik oraya.
<laughs> Bakalım ha nasip daha.
Kendi köyüne bir gitsin bakalım da.
He, bir kendi köyüme bir kapağı atayım şu fidelerimi, şeylerimi, domateslerimi bir dikeyim.
İnşallah varırsın ya.
Allah nasip ederse.
Allah kısmet ederse varırsın inşallah.
Bizim köylüyü çağırak da çiğ köfte yiyorsun.
Köylü.
Bayramdan sonra.
Biri.
Bizim okulda bir tane adam var.
Şey mi yoksa?
Ahmet mi?
Yoksa çiğ köfte.
Ahmet'te.
Ahmet mi?
Onun dayısı.
Dayısı mı?
Ondayız.
Hani şey var mı orada? Tandırları varsa annen ekmek atsın orada.
Yok tandır nerede var? Yalan söylüyor.
Sahtekar var diyor.
Ya onun ağzından çıkan her şey yalan ya.
Allah bir hariç gerisi.
Ya yalan ya.
Ne güzel biberli ekmek yapardı.
Ya kandırıyor ya.
Var dedi bizim tandırı yaptım dedi.
Yalan söylüyor.
Aa, şey düştü içine göre.
Böcek.
Adam orada.
Oğlum al onu.
Ha, bunun kıymalısı pek makbul olmuyor.
Uçuyorlar, uçuyorlar.
Kötü oldu.
Vay demek var.
Yapacak bir şey yok.
Yalancının önünde giden o ya. Millete demiş ben MİT'te çalışıyorum demiş.
Ha şu şey mi, senin resmini gönderdiğin sahtekar mı?
Ee, ee.
<laughs>
Mustahtem, mustahtem.
Aa,
Öğretmenlere demiş ben 13 sene MİT'te çalıştım demiş.
<laughs> Yalanın bassın sen.
onlar da inanmış ama.
İnan abi ne biliyor
İnanıyor, herkes inanıyor.
<laughs>
yani şimdi?
Adam zeki konuşuyor.
E, bu. Bana da dedi, kızım dedi, tandır var dedi, gel yapabilirsin dedi.
E dedi ya sonra herkes ekmek yapıyor diye ben
Onu
Yıktım diyor, ondan
yaptım dedi.
yıkmış, yeniden yapmış.
sonra yeniden yaptım diyor.
Ya yalan söylüyor.
Ya, onun yalanını çıkaracağım ben, çıkıp gidip bakacağım oraya.
E tamam yüzü kızarmıyor ki çıkarsana yani.
Bana dedi ya kızım dedi.
E ben gittim evine gittim ben.
En azından eğer varsa döndü yengem nasıl ekmek piştiğini görür.
Ya ben gittim evine
Ayşe'nin.
Şey.
gittim ben.
Böyle kenarına yapıştırıyor şeyi.
Ha evet. Şeyler yapıyorlar evet onu.
Seyrediyoruz canım. Televizyonda hiç olmasa denk geliyor.
İnternetten falan görüyorsa.
Hmm.
Ya yeni ev yaptırdı ya bana.
Yani o şeye de ben şahsen elimi sokamam ateşin içerisine.
Hı.
Koridora fayans yaptırmış. Odaların hiçbirinde fayans yok. Dedim sen manyak mısın? Buralara niye yaptırmadın? E diyor buraya diyor misafir geliyor biz buraya halı seriyoruz.
<laughs> Gerek yok diyor demek.
Dedim ya hepsini yaptı ya hiçbirini yaptırma dedim. Yok diyor.
Gerek yok.
Ne gerek yok.
Halı seriyoruz nasılsa kapanıyor.
Diyor bizim köye diyor yabancı adamlar geldi diyor. Gece gelmişler diyor. Sabah bir kalktı diyor. Her taraf taş diyor. Dedi diyor. Ya sizin köye taş yağmış. <laughs>
Biz anca yapıyorum.
Köyünüze taş yağdı demiş. Taş yağmış demiş.
Peynir bir kat ortada değil mi?
He.
Tamam. Altı kadayıf, üstü kadayıf.
Sesimiz almıyor ya.
He sen öyle san. <laughs>
En çok sesten dolayı izlenecek zaten.
Şey yazılı sohbette.
He. Video uzun olacak. İzleyenler sıkılmaz işte. Hem muhabbet dinlemiş olur.
Bilseydik konuşmazdık ya.
Şey, ben 3 yaşındayken falan babam Ankara'da çalışıyor işte. Ankara'dan birileri geldiler. Bir de yassı bir şu eski Philips teypler vardı.
He.
Ondan beni kolumdan tuttular. Konuş şuna, sesini babana götüreceğiz falan filan dediler.
Evet.
Bir kendime bakıyorum, bir teybe bakıyorum. Benim bunun içine girmemin imkanı yok. Ellerinden kurtuldum da bir kaçtım. Adamlar akşama gidene kadar bir kayanın arkasına saklandım. Arıyorlar beni. Bas bas bağırıyorlar ama ses verir miyim? İyice emin olduktan sonra artık hava kararmak üzereydi. Biraz da korktum. Usul usul geldim. Teybin içine sokacaklar sanıyorum beni.
Küçücük şeye ben nasıl gireceğim, sığacağım?
Ne bileyim ben, <laughs> dağın başında duran çocuk teybi ne bilsin, şeyi ne bilsin, hiç görmemişim.
O ses nasıl kay?
Şeyde o dedim ya demek ki o hoca şey yapıyormuş bunlar. Babası Kozan'a geliyormuş. Onlar Kozan'ın köyünde. Bu ekmek alıyormuş, normal ekmek. Diyor babam diyor getiriyordu ekmeği diyor. Yufka ekmeğin içine sarıyordu. Çarşı çöreği diye diyor. <laughs> Ondan yiyorduk diyor.
He. <laughs>
Şey kaynıyor mu?
Çarşı çöreği yiyorduk diyor.
Anneciğim ben senden kolay kalkarım şimdi.
Hı.
Şimdi bu işlem de bitti herhalde.
Bitti.
Tamam. Ocağa mı teşrif buyuracağız?
Altında son ayar kısmış.
Ocağa koyacak, pişirecek şimdi.
Yani bir kıstırıyor.
Hmm.
Kaynar mı?
Daha şey pişsin.
O ocağa girmeden kaynaması lazım da.
Hı?
Altını kısmış iyice.
Yok ya.
Şimdi bunu kapatayım.
Bir de bir çuval daha aldı dedi bana.
Evden çıkmayacağız diye.
Şekeri çok atıyor ama kendisi için aldırmıştır vallahi. 3 kaşık atıyor.
Ben şeker kullanmıyorum.
O kullanmıyor, biz kullanıyoruz.
Ben azalttım şekeri de.
Şimdi bunun üstüne bir tepsi daha mı kapatacağınız çevirmek için?
Ben şeker kullanmıyorum.
He.
Hı.
Pişince, altı pişince.
Ya öyle değil aslında. Aslında orada yapanlar böyle kaldırıyor havada.
Piştikten sonra sininin üstüne koyacak, dökecek. Bir daha pişirecek.
Boş boş biraz pişerken çek baba.
Tamam.
Şey ana boylardan şekerler.
Hmm.
Şekerden keser.
Ama kesmiyorlar ki şeyi.
Neyi?
Bu eşit pişmesi için çeviriyorsun değil mi?
Hı.
Boruyu nasıl açıyor?
Adı
Gaz açıyor sürekli.
Çiğ kalmasın, her yeri aynı pişsin.
açılır mı?
Oğlum su gibi
Onun bir şeyi vardır.
Tehlikeli ama.
tehlikeli ama
Tehlikeli zaten, sıkıntı orada.
Peki nasıl
orayı
Sensörü var onun.
anlayacaksın altının piştiğini?
Patak diye görünür orada.
ya orada bir tane delik
Bakacağım bıçakla.
He.
açtı mıydı?
Anladım.
Vana var, küresel vanayı taktın oraya tamam zaten işi.
Bir de ya.
Küresel vanayı taktın mı tamam iş.
Burada o savcı anlatıyor. Bir tane adam varmış, bu petrolü çalıyorlarmış buradan. Petrol boru hattı geçiyor ya. Adamlar onu deliyorlarmış. Oradan çalıyorlarmış işte petrol.
Ya televizyonda gösterdi. Adam o petrol
Ona göre.
Tersine mi koyacağım?
Koysun. Bana versin.
İşte böyle havada döndüremezsen tepsinin arkasında döndürürsün. <laughs>
Dur hele sen.
Biz de Ceyhan'dan Adana'ya göçtüğümüzde biz hırsız falan bilmiyorduk. Anamın bir tane böyle lençesi vardı demirden.
Hı. Dön daha. Şimdi ne yapıyorsun? Tut.
Tut sen.
Hamit yardım et.
Silinmiyor ki ya. Aman ay.
Kolum. Hı.
Aradım.
Yer onu.
Dışarı asmış çalmış aptallar götürmüş.
Ayağım mı var böyle?
Ayağım buradaydı. Bastım. Ayağım acımadı da sen de söyledin.
Vay.
İyi kızarmış ha.
Sabah.
Torunun şeyinde bak güzel kızlar ya. Döndü hanım ayağından iyisene şimdi.
Tamam, film müziği de geldi. Şimdi ocağa bir daha.
He, üstü üşüyecek şimdi. Bunu şuraya fırına götürsek daha güzel olmaz mıydı Ayşe?
Sert oluyor.
Fırına çıkarmıyor.
Tamam, döksün. Çekelim şöyle. Kapıyı kapatsak mı? Kurutur mu şeyi?
Yok.
Hı.
Zaten biraz çıtır olacak.
Ne olacak?
Çıtır.
Hı.
Bunun üstüne bir de şey mi dökeceksin? Olsa yani. Ceviz mi?
Cevizi de sen alsaydın çok güzel.
Ya biz şekerini getir ev sahibi alır cevizini.
Ceviz vardı.
Ceviziniz var ya.
Ceviz olmaz ki. Hindistan nedir?
Hindistan cevizi.
O da var.
Yok.
Yok mu?
He.
Niye?
E bitti vardı.
Ben sonlarla kurabiye yaptım.
Şimdi bu şerbet döküldü mü tamam bitti. He, hazır.
Tamam. Otursun yemeğe.
Şerbet biraz ılık, künefe direkt sıcak.
Şerbet biraz ılık olacak. Künefe olacak.
İçiyor baksana.
Ilıktan biraz sıcak herhalde.
Bakayım şurası daha yakın çekeyim.
İçiyor baksana. Şerbeti. Meltem yetiş sana kalmadı yediler.
Meltem 9 bükeleye bir kuyruk sallar.
He.
Bekleyecek mi biraz böyle şerbette? Yoksa
İstersen bekleyin, ister oturun.
Yemeğe hazır yani şu an.
ha, şu anda yemeğe hazır. Ha, iyi tamam.
He?
Ne şöyle bir tabaktan birini bir çatalla şey yapın.
Hadi. Döndü hanım. Kaşıkla mı istersiniz, çatalla mı?
Kızım bir çatalla şöyle peynirini bir sündürsene şöyle bir onu da çekeyim. Ondan sonra işte vereyim.
Peynir güzel olmuş mu bir göreyim bakalım.
Hı.
Şu peynirli yerinden şey yapayım dedim ama. Yok, belli olmuyor. Şey sündü. Neyse ben hazır şey yapmışken yiyeyim.
İyi hadi afiyet olsun. <laughs>